Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar Adem arkadaşın yanına geldik. Şimdi şöyle aşağıya çek. Hatırlarsanız önceden bundan 60 gün önce diyeyim Poyraz'ı çekmiştik bu dişiye. Yavrular burada. Ama biraz önce şeyde belirttik, 7 dişi, 2 tane erkek.
İki erkek. Erkeğin biri şu. Aha, bu erkeğin biri. En ufakları bu. Bizim.
Diğer erkek nerede? Bulabilir mi?
Hangisiydi acaba? Aha biri de bu. Aha.
Şu en annesini emen var ya, ona bir bakabilir miyim? Alttaki.
Hangisi?
Alttaki. Heh. Tuttum o ememi. Erkek dişi nereye tuttum?
Yok yok yok. Dişi. İki tane.
Poyraz'ı çok benzetti bunu. Şimdi ne zaman doğdu bu?
22'sine.
2 gün, 3 gün oluyor he?
Hı hı. Üçüncü gün bugün. Maşallah emiyorlar artık. Bunlar kurtardı kendini.
Her şey olmasın da şimdi yeter ki ne onun ismi?
Yok hiç şey yok. Zayiat yok. Maşallah kancık çok akıllı. Kızım. İşte durum bu.
Maşallah maşallah. Kancın boyu zaten 80'li geçkindir değil mi?
80.
Ama sünlü münlü. Mesela bizim kralın kızı var ya bizim orada kızım diye videolarda var.
Evet.
Onun da boyu 80. Ama o şey daha böyle deli toplu. Bu biraz daha sünlü şöyle böyle.
Kızım.
Soyu da güzel arkadaşlar dişinin.
Evet. Soyu güzel tabii. Bir tarafı Erciyes'lere dayanıyor. Bir tarafı Zincirli Kasım'ın köpeklerinden.
Eski soylardan.
Evet, eski soylardan. Çok mükemmel.
Şey bunun dedesi, dur. İsmini hatırlamaya çalışıyorum.
Erciyes.
Yok. O Erciyes'in oğlu.
Erciyes Argon.
Heh, Argon.
Evet.
Argon'u hatırlamaya çalışıyorum.
Evet. Argon'dan işte Argon'dan da
O soy işte neticede.
o soy, evet. Hatırlayamadım, diyemedim.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olasın.
Allah uzun ömür versin. Ne diyelim bize?
<laughs>
<laughs> Bize onu demek düşer. Yok şimdi şey yapalım. Şey yapalım. Arkadaşlar Adem arkadaşın eniklerini içeride izledik. Şeye basmadım ben gel de. İçeride izledik. Şimdi de büyük köpeğin yanına geldik falan.
Aslanım.
Bana da bir çekelim bir şey yapmışken.
Balak.
Allah deli olan.
Oğlum. Gel bakalım. Aslan. Aslan oğlum.
Önceki videolarda da bahsettim. 83-84 rahat var arkadaşlar. Fazlasını ben şey yapmam. Ben söylerken genelde boylarını en azını söylerim. 83-84'ü garanti.
Oğlum.
Fazlasını bilmem. Bizim buralarda bayağı bir kancağı çekti.
Evet.
Arkadaşlar eğer enik isteyen olursa bana şeyde Instagram'dan ulaşırsa yardımcı oluruz.
Oğlum.
Şöyle ben bir görüntü alayım şeyden Adem'le.
Oğlum.
Yok Adem şeyden güneş geldi. Şöyle bir pozu alacağım. Fotoğraflık. Heh.
Oğlum.
Beraber desensiz.
Oğlum. Aslan oğlum. Aslan oğlum.
Arkadaşlar bizim bu bölgede en iri köpeklerden. Geçen sen yoktun. Şeyi kasırgayı buraya getirdim.
Evet, öyle mi?
Köpeklerle falan görüştürdüm.
Hı.
İşte o zaman
Kasırga mı canlı bu mu?
şey boy olarak aynılar. Ama şey bu daha böyle şey o toplu duruyor.
Öyle mi?
Şeyden bahsettim de. Hangisi daha canlı diye. Bu biraz daha sünlü duruyor. Şey bizim kasırgaya göre. Bu daha toplu. Şeyi onun ayakları biraz daha ince şey böyle tam atletik bu. Biraz daha atletik. Bu daha elli ayaklı bu.
Malak. Oğlum.
Şu şeyi elini bu tarafına götürelim. Bu tarafına değil de.
15 kilometre geldim. Evet. Geçen hafta da 15-20 kilometre doldum. Zayıfladım.
Arkadaşlar gerçekten dün yükseklere kar yağdı. Bayram razı aşırı soğuk var bizim buralarda. Şu anda üşüyoruz arkadaşlar. Üşüyoruz. Şimdi bu kadar yakınız biz. Şimdi telin bu tarafından bir bizimkilere göstererek dedik. Çünkü öbür taraf çok fazla korunga var, çok yüksek. Bizim köpeklerin tepkilerine bakacağız. Ben biraz çekiyorum. Uzağa gitmesinler. Vay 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 vay. Köpeklere bak köpeklere. Selamünaleyküm, bereketli olsun.
Selamünaleyküm Ömer kardeş.
Zilliye bak zilliye. Vay zilli vay. Dişiler daha atarlı sende. <laughs> Senin dişiler daha atarlı diyor. <laughs> Bak bak bak. Bambi'ye bak Bambi'ye. Bambi de öyle. Lan. Arkadaşlar.
Eşek.
Poyraz! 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 <laughs> Poyraz hav bile demedi, görüyor musun?
Biraz sürekli gördüğümde.
<laughs> Görünen işi iş. İki tane fıstık aldı ama onlar ikisi de bacısı.
İkisi de şey yapıyor, inatlaştı.
Öyle mi? Bacıları ikisi de. He? Aşı. Adem, ben bir şey daha çekeceğim. Abraham oraya götür, Abraham ayağa kalksın şöyle bir. Şimdi Abraham'ı görelim arkadaşlar. Abraham ayakta. <laughs> Biraz daha ileride. Biraz daha ileride. Attırma ha. Ayağını atarsa kapışır. Attırma. Biraz daha şöyle götürür mü? Heh. Tamam oğlum, tamam. Şey, figürüne doğru bir gidelim yapacak o. Küçük ayaklanmaları gördüğünüz gibi yapıyor. Böyle yapayım arkadaşlar.
Bu da görünün tipik hareketleri. Ön ayaklarının üzerine sıçraması. Heh. <laughs> Ağır çekimde şey parça yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Hadi oğlum. Oğlum. Oğlum benim maşallah. Oğlum be. Oğlum be. Oğlum benim.
Gel şuradan çıkak o zaman.
Efendim?
Şuradan çıkak diyorum. O taraftan şey yapmıyor. Yoksa buradan mı daha rahat? Nereden daha rahat?
Fark etmez.
Ha, nasıl dersin?
Haydi. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Sen atarı istiyorsan atarı ben sana şimdi göstereceğim, dur.
Haydi oğlum.
Şimdi şurayı açayım da.
Oğlum. Oğlum.
Dur ben şu şeyi açayım, sarsılmazın oraya bir. Koy. Arkadaşlar tüm köpekleri gezdirmiş olduk.
Onu da çek.
Evet. Gel.
Ne oldu? Boğulucun ne oldu oğlum ya? Ne oldu? Ne oldu?
Gel oğlum.
Ne oldu? Ne oldu?
Ha.
Tamam.
Gel oğlum.
Gördüm güzel. Gördüm.
Oğlum.
Tamam oğlum tamam. Yorma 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 kendini yorma. Yorma.
Haydi oğlum.
Yorma. Gel oğlum gel.
Kendini yorma lan.
Gel gel.
Kendini ne kadar yordun oğlum.
Gel gel gel.
Ben dolandıracağım.
Aç.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ha iyi. Tutturan iyi oldu. Kesin.
Arkadaşlar şimdi bu başta komşunun köpeği geldi ortalık karıştı desen yanlış olmaz. <laughs> Bayağı bir hepsini denedik arkadaşlar. Nedir? Sadece enikleri görmeye gittik. Sonra onu aldık. Biraz çekiyor derken buraya doğru getirdik. Adem arkadaşın köpeğinin de cesareti güzel maşallah. Koydu tavrı. Gerekeni yaptı. Bizimkiler de aynı şekilde gerekeni yaptı. Biz gönül verdik, boşuna vermedik bu köpeklere. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, Adem arkadaşla bizim ayrımız gayrımız yoktur. Şimdi mesela orada bizim enikler var, burada onun enikleri var. Onlarda sıkıntı olmaz. Bu zaten işin güzelliğidir arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Evet.
Köpek yetiştirmede Adem sen de katılıyorum. O kadar güzel insanlarla tanıştım. Yani bir köpeğin hatırına çok güzel insanlarla tanıştım.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Tabii bu şimdi de YouTube'a girdik. İnşallah gene aynı şekilde güzel insanlarla tanışmak bize kısmet olur.
Güzel bir şeydir arkadaşlar. Yani biz zevkimizi yaşıyoruz. Güzel şeyler yaşıyoruz. Ha, şimdi mesela biz buraya geldik. Zevk aldım. Ha, şunun hareketlerinden hoşuma gidiyor.
Herhalde.
Onun havlaması hoşuma gidiyor.
Evet.
O şekilde arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bizim diyeceklerimiz, göstereceklerimiz bunlardı. Görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.
Hayırlı günler. Aslanım. Bir şey mi yükselttim?